Sosyal Garaj'a hoş geldiniz. Bu hafta bizimle İndirim Plus'tan Gökhan olacak. Gökhan, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Başlamadan önce bize tabii ki ulaşabileceğiniz adreslerden bahsedelim. Bize Facebook'ta facebook.com/sosyalgaraj'dan ulaşabiliyorsunuz. Sosyalgaraj@webrazzi.com e-mail adresimiz. Aynı zamanda bana ulaştırmak istediklerinizi doğrudan Özgür Bayraktar'ı Twitter'dan mentionlayarak ulaştırabiliyorsunuz. Tekrar hoş geldin Gökhan.
Hoş bulduk.
Özellikle bizim aslında Sosyal Garaj tarihinde galiba evet ilk defa bir e-ticaret sitesi ağırlıyoruz. O yüzden heyecanlıyız biraz. Biz bilmiyormuşuz falan <laughs> diyormuşuz da e-ticaret yok da böyle hani biraz güzel bir duygu. Hani başlıyoruz, seninle biraz e-ticaretle konuşuruz bugün. Ama zaten İndirim Plus'ın mevcut e-ticaret kurgusundan da bazı farklılıkları var. Onlardan da bahsedelim. Öncelikle seni tanıyalım. Ardından İndirim Plus'da bahsedelim biraz. Ne gibi sorunları çözdüğünü bahsedelim. Bir de çok enteresan kampanyalarınız var. Onlardan da bahsedelim biraz.
Adım Gökhan Uygun. 1978 Ankara doğumluyum. Bilgisayar mühendisliği mezunuyum. 99 yılından bu yana e-ticaret işindeyim. 15 yılın yaklaşık 9 yılı yurt dışındaydı. Son 6 yıl Türkiye'deydi. Yurt dışında <clears throat> Batı Avrupa'da özellikle birçok e-ticaret sitesini sıfırdan kurup aktif hale geçirdik. Türkiye'ye dönünce GittiGidiyor ve Hepsiburada.com'da çalıştım. GittiGidiyor'da yazılım ekibindeydim. Takım liderliği yaptım. Hepsiburada.com'da da iş geliştirme müdürüydüm. 3 yıl önce de indirimplus.com'u kurduk. Aslında temel olarak iki sitenin, yani hem Hepsiburada'nın hem GittiGidiyor'un artı eksilerini harmanlayarak bir site oluşturmak istedik. Farklılığımız burada. Türkiye'deki şu anda hem B2C hem C2C altyapısına sahip ilk ve tek e-ticaret sitesiyiz. Hem biz kendimiz ürün alıp satıyoruz hem de yaklaşık 120 firma İndirimplus üzerinden <clears throat> satış yapmakta. 3 yılda yaklaşık 500 bin üyeye ulaşmak üzereyiz şu anda. 3 yıl önce hani bütün projeler garajda başlar ya, bizimkisi de hani Türkiye'de o klasik garaj olmadığı için otoparkta başladı gibi. Saray Cedid'de 30 metrekare bir otoparkın içinde ofiste başladık. Bir yıl orada devam ettik.
Ama gerçekten otopark içinde.
Büyüdükçe tabii otoparkın içindeydi yani <laughs> araçlar geliyor park ediyor.
Ha, güzel. Güzel hikayeniz var demek ki. PR ajansından mı tavsiye aldınız?
Tabii. <laughs> Yok.
Yok.
Daha sonra bir ofis değiştirdik. Şu an 3 katlı bir depomuz var ve geçen hafta bir depo daha kiraladık. Toplamda 1000 metrekare bir depoya ulaştık. 15 kişilik bir ekibimiz var.
Güzel, memnunuz. Değişik.
Şeyden bahsedelim, öyle bir anlattın ki sanki tak 15 dakikada kurdun <laughs> falan böyle hani başladın ve satışa başladın.
3 yılımızı aldı.
Yani işte o süreçten bahsedelim biraz. Ekibi tanıyalım. Ekipteki arkadaşlarla tanışmanız nasıl oldu? Ekibi sen mi bir araya getirdin yoksa doğal olarak böyle yani doğal yollardan mı ekip bir araya geldi? Daha önce arkadaş mıydınız? Yani onu sormak istiyorum. Bir yandan da şeyden bahsetmek istiyorum. İndirim Plus'taki hani bu anlattık biraz işte B2C, işte C2C tarafını ama daha detaylı biraz daha anlatabilirsen bize. Çünkü farklı işbirlikleri de yapıyorsunuz o tarafta galiba. Çünkü işte kendiniz de çekiyorsunuz vesaire.
Hı hı.
Senle de yeni tanıştık sayılır. İşte 2 hafta önce tanıştık. Hani böyle çok hoşuma gitti benim açıkçası yaptığınız. Çünkü mevcut e-ticaret yapısından biraz farklıydı. Bir de çok enteresan bir modelleri var. Ondan da bahsedeceğim. 1 liraya böyle yani <laughs> değişik, değişik bir algoritma var arkasında.
Tabii. <laughs>
Ondan da bahsedersen biraz Gökhan süper olur.
Ya aslında 1 lira olayı çok ilginç. Sonuçta yeni kurulan bir sitesiniz ve o tekerleğin dönmesi için bir reklam yapmanız gerekir. Biz reklam bütçemizi sürekli müşteriye harcayan bir siteyiz. İlk başlarda ücretsiz ürün veriyorduk. Yani siteye gelen sabah ilk 50 kişi o ürünü ücretsiz alıyordu. Sonra 1 TL olayına girdik. Ve bayağı da tuttu aslında. Yani bugün piyasada 40 lira 50 lira olan mesela geçen gün Sinbo'nun fritözünü verdik. Hani her ay tabii bir alışveriş koşulumuz çok basit.
Evet, yani 1 liraya alabiliyorsunuz yani bunu. Evet.
20 TL. O da çok ilginç aslında. Yani ayda yaklaşık 10.000 paket gönderiyoruz. Yani 3 yılda 200.000 paket gönderdik. Hala insanlarda bir acaba şeyi var. Ya bunlar gönderir mi?
Ve o 1 liralık şeyi gönderirim hala.
Hani evet, yani çünkü inanamıyorlar. Ürüne bakıyorlar. Geçen gün bir kamyon dolusu Ariel aldık ve gönderdik. Ariel 5 kilogram 1 TL'ydi. <laughs> İnanın gönderiyoruz yani hiçbir şekilde.
İşte bu benim hoşuma gitti. Yani gerçekten hani böyle siteye girdim falan baktım böyle hani ben de o kesimdenim bu arada yani. 1 liraya olur mu? Ama ondan sonra biz Gökhan'la tanıştık, oturduk falan. Hani gerçekten
Ama insanlara hani hak veriyorum çünkü piyasada bir güvensizlik var e-ticarette. Özellikle sosyal medyada çıkan çeşitli siteler insanların güvenini çok kırıyor.
o reklamlar falan filan çok evet.
Reklamlar işte 20 liraya Adidas ayakkabılar şunlar vesaire insanların güvenini kırıyor.
Evet.
Hani bu da bizim tarzımızdaki sitelere bakış açılarına bir soru işareti.
Bir de işin güzel yanı hani arkadaki algoritmayı da ben biliyorum. 1 liraya satsa bile zarar etmiyor şirket o satıştan. Yani arkada da enteresan bir şey var yani.
Yani aslında hani konuyu değiştirdik de <laughs> genelde çoğu sitenin stratejisi hani siteyi bir yere getirelim ve bir ortak yatırım alıp hani devam ettirelim düşüncesinde ama bizim ilk kurulduğumuz günden beri hedefimiz hani para kazanan bir yapı olalım.
<laughs>
Çünkü hani yatırım olur olmaz bu belli olmaz.
Bu arada hiç yatırım yok.
Yok, daha almadık henüz.
Olur olmaz o ayrı mesele ama şirketin kendini döndürmesi gerekiyor. Yani 3 yıldır devam eden bir yapıyız. Geldiğimiz noktadan memnunuz. Yatırım olur olmaz o farklı konu ama devam edeceğiz yani.
Peki gelecekte ne gibi planları var İndirim Plus'ın? Şu an dedin işte call center'ımız var, yeni bir depo kiralıyorduk, işte operasyonu büyütüyoruz. Kendinize bu e-ticaret pastası diyelim. Türkiye'de her geçen yıl işte rakamlar açıklıyorlar, şu kadar büyüdü, bu kadar büyüdü. Neresinde görmek istiyorsunuz?
Yani daha önce konuşmuştuk, e-ticaret hani bir çilekli pastaysa büyükler hep üstten çilekten yemeye başlıyorlar. Biz biraz daha çok alttan pasta tarafından girdik. Hani onlar sürekli öne sürdüğü şeyler atıyorum iPhone, telefon, Samsung, Galaxy vesaire ama hani bir insan yılda belki bir kere iki kere telefon alır, laptop alır ama bizim sattığımız ürünleri ayda bir değiştirmesi gereken ürünler var insanlar.
Evet, bunu konuşmuştuk.
Yani işte Ariel, sürekli evde ihtiyaçları olan ürünler var. Yani bizim çok sadık bir müşteri kitlemiz var. Bizden sürekli alışveriş yapan. Hedefimiz bunların sayısını çok daha fazla artırmak. Siteyi daha
Şu an 5, pardon çok özür dilerim.
ulusal bazda
500 bin kişi dedin üye sayısı. Günlük trafikleriniz ne durumda?
Günlük 15.000 ziyaret alıyoruz.
Ziyaretçi.
Biz 350-400 paket kendimiz çıkıyoruz. Ayda 10.000 paket çıkıyoruz. Depomuzda Aras Kargo'nun şubesi mevcut. Cep şubesi. <clears throat> Yani 1500 sipariş gördüğümüz günler de oldu ama bütün ekip <laughs> akşamlar boyu, geceler boyu paket yaptık. Hedefimiz daha da tanınmak, daha da bilinir bir site olmak. Ulusal çapta. Daha agresif kampanyalarımız olacak. Çalışmalarını yapıyoruz. Yani gerçekten yok artık diyecek insanlar.
Peki burada şeyi biraz hani bizim çok girişimci arkadaşlarımız bizi takip ediyorlar sağ olsunlar, bana hafta içinde de yazıyorlar çok böyle işte fikir almak isteyen, şey yapmak isteyen, görüş almak isteyen ve bana gelen maillerde tek bir ortak şey var. İşte Özgür Bey, ben X şirketinde şu pozisyondayım işte ama risk almak istemiyorum. Yani girişimcilik yapılır mı orada çıkmadan? Yani genelde böyle bir yani aldığım maillerin yarısından çok bu şekilde. Senin enteresan bir hikayen var ama sen hani büyük şirketlerde çalıştım diyorsun.
Hı hı.
Yurt dışında da çalıştım. Geldin ve oradan çıkıp hani bunun cesaretini gösterenlerdensin biraz. O yüzden de biraz örneksin aslında. Hani bak bugün çıkıp yani bence çok güzel hayatını ikame eden ve para kazanan bir web sitesi. E-ticaret sitesi İndirimPlus. Daha da büyümesi lazım. Büyüyecektir inşallah da. Sen bu örneksin. Burada nasıl bir tavsiye verebilirsin o arkadaşlar mesela? Eminim senin gibi o bahsettiğin şirketlerde yazılım direktörleri, işte kreatif direktörleri vesaireler vardı ama cesaret edemiyorlardı. Sen bu yolda bir tavsiye verebilir misin?
Yani eğer özellikle sektörün içindelerse şartları bilir.
Bu arada bizi şey yapacaklar şu anda yani. <laughs> Büyük şirketteki şey tanıdıklarımdan özür diliyorum şu anda.
Sen tavsiyelerini dinliyoruz.
Ben özellikle e-ticarete girmelerini ama artık direkt e-ticaret değil, e-ticarete hizmet veren projeler olur ya da internet projeleri olur. Kesinlikle tavsiye ediyorum. E-ticaret aslında biraz küçük yatırımcının işte kulvarının dışına çıktı. Özellikle son büyüklerine girmesiyle birlikte. Çünkü çok şey bir rekabet var, eşit olmayan bir rekabet var.
Adil olmayan
Adil olmayan, yani sonuçta finansal güçleri var o firmaların, reklam güçleri var, bankalar arkalarında, gruplar var, medya kendi ellerinde.
ve gruplar var.
Siz burada bir kendi gücünüzle, öz kaynağınızla bir site yaratıyorsunuz. Bundan 3-4 yıl önceye kadar hani kesinlikle yapın, girin, hayalinizi gerçekleştirin derdim ama bugün çok daha zor olmaya başladı bu şeyler. Daha düşünmelerini tavsiye ederim. <laughs>
Sen de aslında bir girişimci örneği olarak kalın mı diyorsun çalıştığınız yerlerde?
Kalın da demiyorum aslında. Çok eminseniz, eğer bir şeyi değişik ve farklı yapıyorsanız, hani yaptığınız şeyin orijinalliğine inanıyorsanız, yani biz ona güvendiğimiz için biraz da, çünkü bu model yok, altyapı da yok.
Devam edin.
Hem B2C hem C2C'yi bir arada harmanlayan bir site yok şu anda. Video tabanlı bir siteyiz. Hiçbir sitede bu kadar çok video.
Evet, ondan da bahsetmedik aslında. Video tabanlı ürünlerin hepsinin videosunu eklemeye çalışıyorlar Gökhanlar ki daha kendiniz de çekiyorsunuz.
Tabii kendimiz de çekiyoruz. Ya kesinlikle video conversion çok artıran bir şey. Bizde %4,5 conversion'ı gördüğümüz günler oldu. Bu e-ticaret ortalamasının çarpı 3 katıdır. Trafik, yani conversion rate'imiz çok iyi. Bunda da videoların etkisi olduğunu düşünüyoruz. Kendi videolarımızı çekiyoruz.
Yani kısacası aslında farklı bir şeyler yapacağınıza inanıyorsanız devam edin diyorsun Gökhan.
Tabii kesinlikle. Yani bir değişiklik farkları olması lazım. Kesinlikle kopya. Yani zaten başarı örnekleri hep ilkler gitti gidiyor, Markafoni, Çiçek Sepeti vesaire. Ama daha sonraki şeyler o kadar başarılı olmuyor.
Evet. Teşekkür ederiz bugün Gökhan, bizimle birlikte olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sosyal Garaj'ın bu hafta da sonuna geldik. Bizlere açılışlara söylediğim gibi sosyalgaraj@webrazzi.com e-mail adresinden ulaşabilirsiniz. Facebook'ta bizi facebook.com/sosyalgaraj'dan takip edebilirsiniz. Twitter'dan da bana doğrudan Özgür Bayraktar'ı mentionlayarak ulaşabilirsiniz. Her hafta diyordum ki harika bir hafta olsun. Bu hafta diyorum ki hepiniz için harika bir yıl olsun. 2014 yılı güzel haberler olsun. Güzel haberler, güzel gelişmeler getirsin sektörümüz için. Görüşmek üzere.